Üniversiteli arkadaşlarımız hani depremzedeler yurtta kalsın diye üniversiteler uzaktan eğitime geçmişlerdi. Peki yurtlar dolu mu boş mu? Bir bakalım mı hep birlikte?
Eğitim hayatı bitti yani telefon, internet, bilgisayar her şey sıkıntı şu an.
Trabzon'a yerleşen depremzede sayısına baktım. Yurtlar boş.
Eğitimsiz toplum istiyoruz. O yüzden her şeyde eğitime bağlı.
İlk yaptıkları şey ne oldu? Üniversiteyi yüz yüze kapatmak oldu. Niçin? Niçin? Yurtlar boş.
Depremin ardından alınan ilk karar üniversiteleri uzaktan eğitime geçirip yurtlara depremzedeleri yerleştirmekti ama geçen bir ayın ardından yurtlar dolmadı. Öğrencilerse eğitimden uzak kaldı.
Misafirimizin ki başımızın üstünde yerleri var. %17'si yurtlarda kalıyor. Bizim şu an Trabzon'da yurt kapasitemiz 14.666. Yurtlarımızın %83'ü boş arkadaşlar.
Karar alınıyor, altı boş. Öğrenci de mağdur.
Hatay Kırıkhan'da gençler Cumhurbaşkanı'na seslendi, yüz yüze eğitim istedi. Erdoğan'dan bir yanıt gelmedi. Çalar Saat'te İlker Karagöz'ün konuğu olan İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, öğrencilerden korkuyorlar dedi.
Benim niye öğrencilerim, gençler bir dönem daha kaybetsin, 3 dönem kaybetmiş pandemide? Korkuyorlar çünkü. Öğrenciden korkuyorlar, gençten korkuyorlar, eğitimden korkuyorlar, eğitimden, eğitimli insandan korkuyorlar.
Eğitim fakültesi okuyan kardeşim dedi ki, abi 2 sene pandemi, yarım dönem dedi deprem sebebiyle 1,5 sene dedi öğretmen oldum. Ben 1,5 sene dedi kime dedi ne eğitim vereceğim? Ben dedi bir şey bilmiyorum ki dedi.
Bu yılı sildik biz yani. Yok bu yıl tekrar baştan başlayacak.
Muhalefet, yurtlar boş, üniversiteler niye kapalı sorusuna şimdi yanıt arıyor.
Kendi gencinin, kendi üniversite öğrencisinin, vatanın, milletin hizmetine yöneltemeyen bir sistem, bir rejim, lanet olsun diyorsun. Bu kadar mı beceriksizlik olur?
Uzaktan eğitimle doktor yetiştiremezsiniz. Avukat yetiştiremezsiniz, mimar yetiştiremezsiniz, mühendis yetiştiremezsiniz, öğretmen yetiştiremezsiniz. Rakamlar ortada. Bütün yurtlarımız depremzedelerimizle dolu değil. Hızlıca üniversitelerimizi açın.
Biz zaten eğitimsizlikten bu hale geldik.